Sevgi hayatın yükünü hafifleten en güzel güçtür. Hiçbir şey güven kadar güçlü değildir. Her şeye kadir olan Yüce Allah bizleri doğru yoldan ve sevdiklerimizden ayırmasın. Hayırlı ve bereketli, huzurlu ömürler nasip eylesin inşallah. Gözlerimizin rengi ne olursa olsun, gözyaşlarımızın rengi aynıdır. Her şeyi içine atarsın da kendini atacak yer bulamazsın bu yalan dünyada. Gözlerden uzakta acı çeken gerçekten acı çeker. Söz verirken acele etme. Çünkü söz namustur. Hazreti Ali radıyallahu anh. Olmuyorsa zorlamayın. Bazıları unutulmayı sevmekten daha çok hak eder. El ayak buz kesmiş, yürek cehennem. Ve ağlamak ana dilidir tüm dillerde ayrılığın. İnandığım doğrular hala değişmedi ama inandığım insanlar değişti. Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. İçimize de atamıyoruz, orası da doldu. Sevdası büyük olanın imtihanı da ağır olur. Hiçbir şeyi ertelemeyin, sevdiğinizi ona söyleyin. Kıyamadığınız ayakkabınızı giyin, istediğinizi yiyin, bol bol gülün, aşık olun. Duvarlarınızı yıkın, vazgeçmeyin, ölüm var, ölüm. Kalbini kırıyor diye üzülme, belki de hak etmediği yerden çıkmaya çalışıyordur. Ağır konuşuyorsam sustuklarıma sayarsın.
Bir gönül ve iki avuç duadan başka neyimiz var? Yalnızlığa alışmış bir insanı sevmek zordur. Ömrü bitene kadar sevmeli insan, menfaatleri bitene kadar değil. Ne bileyim be sevgilim, öyle güzel baktın ki gözlerime, sevmek değil, ölmek geldi içimden. Kendini beğenmiş insanları severim. Hiç kimsenin beğenmediği bir şeyi beğenmek ayrıcalıktır. Ey benim bahtımın ince rüzgarı, ben sana gel dedim, yor demedim ki. Dallarıma bahardan müjdeler getir, ben sana es dedim, kır demedim ki. Bütün büyük yanlışların altında gurur yatar. Nankörlük sevginin mezarıdır. Yolun düşerse uğra, bütün umutlarım sende kalmış. Sözünde güven olmayanın kalbinde sevgi olmaz. Ben ölünce kalbimi ona nakledin, o da sevmeyi öğrensin. Sevgi kusurları hoş görmenin en zarif halidir. Bazı yaralar sardıkça kanar. Bir insan acıdan delirdiğinde diğerleri onun acısını değil, deliliğini görürler. Bir de hakkını helal et derler giderken, haram ettikleri hayattan helallik isterler. Dünyayı seyrederken öğrendiğim bir şey varsa, o da insanların göründüğü gibi olmadıklarıdır. Ne diyordu şair? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir, artık gelsen de bir, gelmesen de bir. Anlamaya çalışma, hayat böyledir işte. Hep o kıyamadıklarınız kıyar size. Sen benim ilk defa bir başkasında kendime rastlayışımsın.
Gönlünde olanı benden gizleme ki benim gönlümdeki de ortaya çıksın. Mevlana Hazretleri. Vedalar acıtsa da bazen gitmek gerekir. Üzülmem mi sanıyorsun? Yürek ağlar, yürek ağlar gözden önce. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır. Hayatta en çok keyif aldığım şey kendimi haklı çıkarmak veya ifade etmek için uğraşmamamdır. Ne diyor Mevlana Hazretleri? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Sen bir şeyler verdikçe dost görünen çok olur. Bir de sen iste gör, hepsi birden yok olur. Bazen ne kadar uzağa gidersen git, yüreğin hep bıraktığın yerdedir. Hayat sana arka arkaya dikenleri gösteriyorsa sakın üzülme. Aksine sevin. Çünkü çok yakında gülü de gösterecektir. Bir gözyaşı düşer toprağa, toprak anlar da insanı, insan anlamaz insanı. İnsan bazen en çok kendinden yorulur. Sevgi bir gülüşe bütün yorgunluğunu bırakabilmektedir. Yarla bir olmayınca yerle bir olurmuş insan. Gözyaşlarını silme, bu gözyaşlarına sebep olan insanları sil. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Efendim ben Ömer Hançeri, Rabbim yüreğimizdeki güzelliklere hiçbir zaman gölge düşürmesin. Birbirimize sevgi, saygı, sadakat ve merhamet kısmında hata yapmayalım inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Eğer bizler birbirimizi menfaatsiz ve çıkarsız seversek o zaman kötülüklere güneş doğmaz. Rabbim bu güzelliklerden bizleri mahrum etmesin inşallah. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen bizlerle kalın. Ve kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım.
Her şey ama her şey yüreğinizden, gönlünüzden geçtiği şekliyle kalsın inşallah. Selametle.